Temu alışverişim artık geldi. on sekiz günün sonunda on dokuzuncu gün benim elimdeydi. Ucundan azıcık, birazcık tırtıkladım. Baktım neler var diye. Şöyle bir göz gezdirdim. Kırık çıkık var mı diye. Ama hepsine ürünleri sizinle birlikte bakacağız. Öncelikle ben tek tek alttan alacağım. Size göstereceğim. Bakalım ilk ürünümüz ne çıkacak? Çok merak ediyorum bak, gerçekten çok merak ediyorum. Aa, şey, bu üzüm bardaklardan ciddi söylüyorum ki çarşıda da görmüştüm. Çarşıdan alacaktım. Çarşıdaki aynı paraya aldım bu arada. Ee, altmış liraydı galiba. Çarşıdakiyle aynı paraya aldım. Fakat ben kargo tamamlaması yapmak için aldım <laughs> ürünleri. Yani ama çok e, istiyordum yani. Severek aldım ben bunların hepsini. Elime atıyorum. İkinciye ne çıkacak? Bu neymiş? He, bunu Kocişkom'un arabasına aldım. Ee, şarj desteğimiz yoktu araçta. <laughs> Şöyle açacağım bir dakika. Çakmaklığa takılıyor. Ve hem Apple için hem de Android için, birimiz Apple birimiz Android kullandığımızdan dolayı şarj yerleri var. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve herkesin aldığı <laughs> çift taraflı banttan ben de aldım. Çünkü neden almayayım? Bunlar çok çok güçlüymüş. Bunda da bir sıkıntı yok. Evet. Bakın bu bizim kamp ışığımız. Şurada kancası var. Burada düğmesi. Basıyorsun. Mü- mükemmel ışık veriyor. Bakayım. Aa, kapatamıyorsun bu arada. Işığın şeyi değişmiyor. Buradan kapatmak için bastım. <laughs> Disko yaparız artık kampta. Gözlerim çok kötü oldu. Ama çok iyi ışık veriyormuş. Yani boyu küçük ama gerçekten işlevi büyük bir ürün. Şuradan şarj edebiliyorsunuz. Ay yine kocaman. Hep de kocaman. Hiç benim yok. Arabasına, direksiyonunun kılıfına. Heh, böyle bir şey. Şöyle.
Biraz kötü kokuyorlar. Çin ürünü sonuçta. Ama güzelmiş bu arada. Çok kaliteli, yumuşacık. Vallahi mükemmel. Ben bunu kocama atayım, kocam incelesin arkamda. Tut aşkım. Çok iyi değil mi?
Evet.
Kötü kokuyor ama kokusu uçar ya. Bence çok yumuşak.
Oo.
Biz bunu beğendik.
Ter, ter de tutmaz bu.
Bak. Evet, alca-, alacaksanız alabilirsiniz. Buna bakıyorum. Biraz kutuları yamukmuş yumukmuş da. Ama direkt poşetin içine geçirmişler. Bu şey arkadaşlar. Sensörlü ışık. Bakın şimdi. Bu bizi görünce böyle yanmaya başlıyor. Ben direkt şu an şeye aldım. Auto moduna aldım ama elimi görüyor ve açılıyor. <laughs> Yine görüyor. Ama gerçekten mükemmel. Ben bunu şeye yapıştıracağım. Ara yere yapıştıracağım. Hole. Şarj aleti falan var içinde. Hole yapıştıracağım bunu. Gece kalktığımızda kullanırız en azından. Bu, evet, bu bende vardı. Ama bozuldu. O yüzden ben Temu'dan alayım bu sefer dedim. Ve şöyle bir çırpıcı mikser. Ürünlerin hepsinin kalitesi çok çok mükemmel. Kesinlikle korkmadan alabilirsiniz. Dediğim gibi benimkiler on sekiz günde geldi. Yani on dokuzuncu gün elimdeydi. on sekizinci gün gümrükten çıktı, kargoya verildi. Aa, bunlar şey, ee, yumuşak böyle filtre. Bir tane de şey almıştım. Aa, adını unuttum. Havaya üflüyor böyle. <laughs> Ondan almıştım. Onun bu ne? Ha, bu şey ya. Herkesin aldığı ve benim de aldığım termos. Bu arada termos biraz küçük mü sanki aşkım? Fotoğrafta daha büyük değil miydi?
Evet. Ama bence kullanışlı.
Bence de kullanılır. Çünkü şöyle bardakları falan var ve hatta burada da bardağı var. Bakayım. Oo, bakın. Açıyorsun, döküyorsun, kapatıyorsun, yerine koyuyorsun. Şöyle bir çantası bile var. Biraz dağılmış olsa da.
Ve herkesin aldığı o buz kalıplarından <laughs> ben de aldım. Çünkü benim böyle e, buz kalıplarım vardı ama böyle küçük küçük yuvarlak yuvarlak yoktu hiç. Bakayım. Çok da minikmiş. Ben bunları böyle büyük sanmıştım ama olsun. Çok tatlı bence. Bu üzüm bardaklarımda kullanırım. Bunu da kenara koyuyorum. Ve bu da yine kocaman. Hep kocaman. Arabaya bardak tutucu. Şimdi kalitesini değerlendirmek için bir tane almıştım. Ama bir tane de benim tarafa lazım. Bir tane daha alacağım ama kaliteliymiş yani. Ana, altında açacak var. Bu şey şiş, e, ne diyorlar? Aşkım söylesene ne diyorlar?
Hı?
Açacak var altında da. Ne açıyorduk bununla?
Kola açarsın.
Ha, bu <laughs>
<laughs> Kola açacaksın. Sade soda açacaksın.
He, sade soda açacak. <laughs> Ben sade soda.
Evet.
Sen sade soda tüketiyorsun. Ama çok mantıklı altına koymaları bu arada. Değil mi?
Evet, çok güzel duruyor.
Dişiyle açıyordu benim kocam çünkü.
<laughs> Her şeyi de söyleme.
Aa, gene kocama. Ya yemin ederim bu kadar olamaz. Bir insan kocasını bu kadar... Kemer aldım kocama. Kemerin ön üstüne oturdum çünkü koptu. <laughs> Kemerinin üstüne oturdum. Oha. Çok iyiymiş. Yemin ederim öyle yumuşak, öyle mükemmel bir kemer ki.
Siz de kocalarınıza hediye alın o zaman.
<laughs> Bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Polo'nun kemerleri halt yemiş yanında. Bir tane Polo'nun kemeri var Batu'da. Semsert. Ve şunun güzelliğine bak Allah aşkına. Aşkım bak atıyorum, tamam mı?
At.
Bak.
At.
Acıdı mı?
Evet.
Çok iyi değil mi?
Harbiden müthiş ha.
Bu ne? <laughs>
Poşeti.
Ay! İçinden çıkardım, bu ne?
Poşet sipariş etmiştim. <laughs> Evet arkadaşlar, etiketli poş-, poşet sipariş etmiştim.
Attım.
Kemer müthiş yalnız. Bu akşam giyiyorum.
Evet, işte şarj için. Bakalım nasıl açılıyor. Şarj aleti koruyucu bu.
E, bu ne işe yarıyor ki? Bu ne böyle? Bu ne ki içinde acaba böyle? Şöyle bir şey çıktı içinden. Plastik. Aa, bunları toplamak için galiba.
Olabilir.
Evet, çok mantıklı. Teşekkürler. Benim şarj aletimi getirir misin takayım? Bakın şimdi. Şöyle bir üstü için. Şu böyle kablosu için. Ve uçları için. Bak ucunu şuradan dolayınca zaten böyle döndüre döndüre girecek bak. Aa, çok tatlı oldu. Bakar mısınız? Böyle güzel şarj aleti olabilir mi ya? Arkada cebelleşiyor kablolar. <laughs> Yine kocama, yine kocama, hep kocama. Bu da deri tamir bandı. Airbag'ler güneşten açılmış diye deri tamir bandı aldım. İçinden <laughs> şarj aleti çıktı. Bu ha bu ampulün kutusu parçalanmıştı. Onun şarj aleti. Bu da açıyorum. Bir saniye. Nereden açılıyor? Ha. Bunlar çift taraflı bant. Ve değişik bir bant, böyle kaygan bir yapısı var. Şöyle kutunun içinde. Bunları da deneme amaçlı aldım. sekiz lira falan mı? Bakayım. Bu yine üzüm bardaktan mı yoksa? İki tane almıştım çünkü. Aa hayır. Üzüm bardaktan değil. İşte bu hem gece lambası hem de böyle buhar üfleyen şeysi diye söylemiştim ya. Bekleyin şimdi ben bunun için su doldurayım. Size göstereyim. Bir sürü aynı şarj aletimiz oldu. Yaşasın. Bu yine üzüm bardağın aynısı. O yüzden hiç açmıyorum. Ama kırık mı sonra bakarım. Şimdi bizim bir hobi bahçemiz var artık. Şöyle bir hortum aldık ona. Ve <laughs> elli liraydı. Şaka gibi. Şöyle püf yapmalı. Beğendim. Şöyle fonksiyonları var. Değişiyor. Halı yıkarız. Bir telefon kılıfı. Şöyle bir dakika açayım.
Bu adamların paketlemesi bile bizimkilerden daha kaliteli. Şu kutu, şu, şu nalyonlar bizimkilerden daha kaliteli. Şaka gibi. Baksanıza ne güzel parlıyor. İlk bunu kullanmak istiyorum galiba. Şunu da şöyle atalım. Ben sonra toplarım buraları. Nasıl olsa ben toplayacağım. Başka kim toplayacak? Ee, ben aplik yapmıştım. Apliğin içine şöyle bir led aldım. Bir tane vardı evde. Bir tane yoktu. Onu aldım. Bir tane daha telefon kılıfı aldım. Ve bu da mükemmel. Gerçekten bak. Şuna bakın ya. Renkler gerçekten çok canlı. Bir dahakine Batu'ya da alacağım. Kendi kılıfını fıydırıp atmıştı çünkü. Erkekler neden böyle? Heh, bu ne biliyor musunuz? Bunu buzdolabına koyuyoruz. Şöyle dur. Gözüküyor mu gözükmüyor mu göremediğim için. Bir saniye. Heh. Bayağı sağlam bu arada. Biraz yamulmuş ama tutuyor yine de. Bunu buzdolabına koyuyoruz. Çeşmesi de var. Dur çeşmesini takalım. Çeşmesi. Arkadan bir susadım çeşmeye şarkısı alabilir miyiz?
Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Bakın şöyle çeşmeli. Huhu, mükemmel. Huhu. Evet. Bunu da buzdolabında kullanacağız. <laughs> Buna bakıyorum. Hmm, evet. Bu da ne biliyor musunuz? U S B var. Ucunda e, iPhone'ların takıldığı şeysi var. Ben çok zahmet çekiyordum da. Şurada bizim koltuğun kenarında şarj etme yeri var. Ama U S B olduğu için kullanamıyordum. Onu aldık. Şurada da Batuş'un saati. Oha! Mükemmel. Ben kendime niye almamışım ki? Kendime hiç saat almadım. Oğlum şu saate bakın ya.
Harbiden çok güzel. Sana olursa sen tak.
Alçak gönüllü kocam, bunu senin için aldım ama ben.
Olsun.
En azından pahalı ve markalı saati takmak yerine <laughs> Temu'dan aldığım yetmiş liralık saati takarsın.
Fiyatı yetmiş lira müthiş ha.
Ha?
Fiyatı da yetmiş lira, çok iyi.
Evet. Ya bitiyor galiba. Sona geliyoruz artık. Hayır ya, ben sona gelmek <laughs> istemiyorum. Bu da şey, termos çanta. Oha! <laughs> Bayağı büyükmüş bu arada. Evet. Her şeyi doldurabiliriz hiç. <laughs>
Oha, ar- bagajın arkasındaki dağınık görüntü
Ben girebiliyorum.
artık. <laughs> Bagajın arkasındaki dağınık görüntü artık yerine.
Aşkım piknik olayı çok iyi bununla bu arada. Şunun büyük...
Bak o var. O hani limonatadır içecek şey dolduruluyor ya.
He.
Onu bir de o
Hayır, onu niye alacağım? O buzdolabına.
pikniğe giderken pikniğe giderken içine buz koy götür.
O az ama.
Olsun. Sanki kaç kişi doyuracağız?
iki litre.
İki kişiyiz ya.
İçinde bir şeyler daha var ya.
Var mı?
Hissediyorum. Ya yok. Yokmuş.
Bu durumda on beş gün sonra bir daha mı
Yok başka.
sipariş? Bir daha mı sipariş?
<laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ve on beş gün sonra başka ürünler alacağım. on beş gün sonra tekstil ürünü alacağım. Tekstil ürünlerini gerçekten çok merak ediyorum kalitesi açısından.
Ayakkabı.
Evet, ayakkabı falan. Ee, bugünlük bu kadar. Videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.